Geldi yine bir sonbahar, yine sen yoksun yanımda. Yağdı yine yağmurlar, yine sen yoksun yanımda. Dışarıda toprak kokusu, gönlümde hep senin kokun. Rüzgar sesi kulaklarımda, yine sen yoksun yanımda. Gökyüzünde kara bulutlar, deniz kıyısında martılar, denizde balık tutan kayıklar. Gözlerim hep seni arar, yine sen yoksun yanımda. Bak yine ağaçlar sarardı, yapraklar dökülmeye başladı. Bedenimi üşüme sardı, yine sen yoksun yanımda. Hadi öyle bir ses ver ki kapanan kapılarım açılsın, solan umutlarım yeşersin, kararan gözlerim aydınlansın. Sonbaharımı bahar yap, solan çiçeklerim seninle açsın, evimin ışığı seninle yansın, yediğim yemek seninle lezzetlensin. Ama yine bir sonbahar ve yine sen yoksun yanımda.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Manyas Salur mahallesindeyiz. Salur mahallesinde 468 metrekare imarlı bir arsamız var. Evet, Salur mahallesi, Yeni Salur yukarıda yolu bölüyor. Burası eski Salur, değil mi amca? Burası eski Salur. Eskiden burada evler vardı.
Evet.
Değil mi? Niye buradan evleri yukarıya aldılar?
Şimdi eskiden bu su tehlikesi vardı bizim. Bu baraj olmazdan önce.
Ha, evet. Evet.
Onun için o tarafa
Evleri aldılar. Ama şimdi baraj yapıldığı için su tehlikesi yok.
Yok.
Kaç yılında aldılar o Salur'u yukarıya?
Şimdi 65-66 senelerinde.
65-66 senelerinde eski Salur burada su tehlikesi olduğu için baraj yokken yukarı yolun üst kısmını almışlar. Salur'u biliyorsunuz, diğer videolarımızdan da paylaşmıştık. Eski Salur burada. Şimdi bu bölge tamamen tarım ve hayvancılık bölgesi. Tarım ve hayvancılık, yani teşvik bölgesi.
Ya hayvanlar var burada bak.
Hayvan ileride dam da var. Evet.
Var var.
Yani burayı siz aldığınızda burada hayvancılık yapacaksanız veya tarım yapacaksanız burayı alın. Çünkü burada belediyedeki imar durumu hayvancılık üzerine. Yani buraya bir ufak bir dam, 20 tane, 30 tane, 50 tane, 100 taneye kadar koyun bakabilirsiniz veya 20 tane inek bakabilirsiniz.
Buraya bir ev, bakıcı evi ve bir de dam izni var. Evet, tapuda zaten görünüyor. Ev ve ahır, samanlık diye görünüyor. Ama yıkılmış, yıkılmış. Evet, bakın yerimiz burası. Dümdüz bir yer. Yıkılmış çok eskiden. Kaç sene önce vardı burada? 30 sene olmuş mudur yıkılalı?
64'te.
64'te bayağı.
Deprem vardı ya 64'te.
Ha, o zamandan beri ama tapuda ev görünüyor. Efendim, hemen burası zaten arabanın durduğu yol, ana yol, elektrik, her şey. Burada su, burada da yol var zaten.
Burada da yol vardır. Bunlar zaten buradan çalışıyor.
Bunun önü zaten yol. Burası yol da kullanılmamış. Kullanılmamış. Şöyle bir gösterelim. Sınırımız buraya kadar. İçine tabi buraya burada duran arkadaş ceviz fideleri dikmiş, aşılamış. Bunları alacak zaten. Bakın burası buraya kadar geliyor. Burası yol. Normalde şurası, şu kısım yol. Resmi kadastrol yol. Bu böyle gidiyor. Tabi burada ev mev bir şey olmadığı için bu yol böyle kullanılmaya kullanılmaya kapanmış. Yerimiz burası. Burada meyve bahçeleri var. <clears throat> Amca, bu bahçeler senin mi, meyveler?
Burası benim.
Ha, burası senin.
Burası.
Sen burada ne yapıyorsun? Ne ekiyorsun?
Ben ne aklıma gelirse onu ekiyorum.
Aklına ne geliyor mesela?
Pırasa, kelem, biber, patlıcan, bamya.
Ha, ekiyorsun burada kendi. Pazarcılık yapıyorsun. Pazarda satıyorsun. Yaş kaç?
39 doğumlu.
39 doğumlu maşallah, bayağı büyüksün.
83 yaşındayım.
83 yaşında hala da çalışıyorsun. Gücün kuvvetin yerinde. Çapa elinde. İyi maşallah, oraya ekiyorsun.
Evet, tabii.
Güzel. Herkes senin gibi olsa değil mi? Şimdiki gençler tembel.
Yok yok.
Tarlayı, arsayı alıyor, bekliyor, yatıyor üstüne.
Ha, tabii.
Kimse gelip tarlasını ekmiyor değil mi?
Tabii, tabii.
Değerlendirmiyor. Değerlendirmek lazım.
Burası bizim amcanın yeridir.
Evet.
Burası da amcamın yeri.
Evet. Hep akrabaların yerleri.
Bizim sülalenin yeri buraları.
Sülale değil mi? Burası ne? Ne bahçesi? Ceviz bahçesi mi o?
O da şeyin işte o Ekrem'in bunu eken.
Evet. Ne o? Ceviz değil mi onlar?
Ceviz var, hepsi var.
Her meyveden ekmiş. Meyve bahçesi yapmış. Efendim siz de burayı alabilir. İster böyle tarımla ilgili bir şey yapabilirsiniz. Su var değil mi burada? Sulama sistemi var.
Var var.
Sulama normal şebekede var mı?
Var, hepsi var bak.
Hepsi.
Articanlar var buralarda.
Artezyen var. Normal baraj suyu var. Şebeke suyu var. Elektrik var değil mi?
Var var.
Elektrik var. Her şey var. Geleceksiniz buraya işte. Köyde, Salur'da hayvancılık yapmak yasak. Yapamazsınız ama gelir burada yaparsınız.
Tabii tabii.
Burada hayvancılık bölgesi. Belediyede zaten öyle görünüyor. Buraya küçük bir dam, küçük bir ev. Gelin burada hayvan bakın değil mi?
Tabii.
Güzel olur değil mi?
Evet. Amcamız da size yardım eder değil mi?
Yanma yaptım. Ben inşaat ustasıyım hem.
İnşaat ustasısın o.
Fırıncıyım.
Oo, fırın da biliyor.
Aa, yaparım.
Ekmek yapıyor. Oo, tamam işte buldunuz böyle amcayı, kaçırmayın.
<laughs>
Ben olsam kaçırmam.
Burada fırın vardı bizim kendimizin.
Kendi fırınız vardı.
Hem fırınını yaparım, hem ekmeğini yaparım.
Oo, iyi, iyi, güzel. Güzel. Evet. Ekmek sevenlere duyurulur. <laughs> Evet.
<laughs>
Böyle bunları şimdiki ekmeği, eski ekmek mi yapıyorsun?
Ama şimdiki ekmekleri yapamam. Ya bizim ekşi mayaydı.
Ekşi mayalı. Ha, ekşi mayalı ekmek daha güzel.
Tabii.
Evet. Evet. Burada 468 metre arsa efendim imarlı. Dediğim gibi hayvancılık yapmak için, bahçe yapmak için tam size göre ideal. Şehir merkezine 7 kilometre, 6 kilometre Manyas'a ulaşım sorunu yok. Çevre yolundan arabalar yarım saatte bir geliyor.
Arabalar
Çevre yoluna ne kadar bura? 300-400 metre var mı?
o kadar, o kadar.
300-400 metre mesafesi varmış. Evet, burayı satacağız. Burayı böyle iyi birileri alsın da değil mi?
Tabii.
Sen yardım edersin.
Evet.
Tamam.
Evet.
Hayvancılıktan anlıyor musun?
Anlarım aşağı yukarı.
Anlarsın. Tamam. Hayvancılıktan da anlıyormuş amcamız. Evet, yerimizi şöyle bir gösterelim. Bakın burası sokak, yol. Yerimiz de bu fide, ceviz fidelerinin ekili olduğu yer. Dikdörtgen şeklinde hafif şurada biraz çıkması var. Yani şurada biraz daha çap veriyor bu kısımda. Hemen ana yol orası. Orada da ne var? Sen oraya kulübe mi yaptın şuraya?
Evet.
Ne var orada? Şurada kulübe mi var?
Bu benim pat pat var orada.
Pat pat. Şu ne? Senin mi orası da?
Ha, orası da benim.
Ha.
Bu pat pattan bu tarafa, bu kulübeye kadar benim.
Senin değil mi? Hmm. Evet. Çoluk çocuk var değil mi?
Bende 4 tane kız.
4.
Hepsi evli.
Maşallah maşallah. Sen zenginsin ya. 4 tane kızın var. Kız evladı zenginliktir ya.
<laughs> Yok ya.
Şanslısın bence. Evet.
En büyük Bandırma'da.
Evet. En büyüğü Bandırma'da.
2 tane Susurluk'ta. Bir tane İstanbul'da.
Oo. Bir tane de İstanbul'a verdin ha. Evet. Şöyle biraz gösterelim arsamızı şöyle. Drone'la da gösterelim. Bakın yerimiz burası. Düz bir yer. Verimli bir toprak. Zaten fideleri ekmiş, ceviz fidelerini. Aşılamış bunları. Bakın meyve bahçeleri ön kısımlarında. Güzel bir yer yani burası. Su sorunu hiç yok. Yani burada fidancılık da yapılabilir. Böyle. Sınırımız oraya kadar gidiyor. Böyle bir de gösterelim. Bakın. Evet. Burası da yol. Arsamız da burası imarlı arsamız. Burası satılacak. Bugünlük bu kadar. Şimdi bir de drone ile gösterelim.
Beni mi çekiyor? Evet. Beni çekiyor.
Ve gözlerin gelir geçer içimden, su içerken sen, sokulurken akşam kızıllığına, ekmeği bölerken, yalnızsa yıllar nasıl geçmişse aradan, unutmak kolay sanmışsa şarkılar, şiirler yalan yazmışsa ayrılığı, kör olsun sözlerim, unuttuysam adını, an gibi aklımdasın. Gelir geçer gemiler, belki sen de geçersin diye, bir kumru konar her sabah pencereye, bir miladı taşır gece bir yıldız. Soğuk olur, üşürsün ya adam akıllı, hani sarılırsın kendine, hani aklın karışır. Bu bir divaneliktir, gönül aha alışır. Ömrüm bitse ne çıkar, can gibi aklımdasın. Gündür geçer gider, belki bir şey kalmaz sanırsın. Bir sabah uyandığında her şey başka olacaktır. Başka bir otobüs, başka bir gazete. Resimlerden silinecek yüzün belki de, ne adın ne sanın. Bir şafak vakti açınca gözlerini bir merhabayla, yeniden kurulacak dünya ve sen her şafak tan gibi aklımdasın. Bazen bir şey geçer içinden insanın, en ücra yerlerinden cesaret gibi bir şey. Ne olacak işte, kömür yanmıyorsa eskisi kadar güzel, fasulyenin tadı yoksa, şarkılar yakmıyorsa içini, Sadri Alışık öyle güzel ağlamıyorsa, aşık olmayı beceremiyorsa İzzet Günay mahallenin en güzel kızına, denizin tuzu, yalnızlığın bahanesi yoksa, bir bıçak saplanınca yüreğinin tam ortasına, zannetme ki ölmek zor, ölmek kolay kolay da kan gibi aklımdasın.
Bu da geçer, her sabah kanayacak değil ya. Bakarsın taze ekmek çıkarır köşedeki fırın. Biraz da helvası bizim bakkalın. Senden kalan üç beş zeytin, otururum sofraya. Her lokmada geçer acısı, belki bırakılmışlığı. Ben de unuturum, nasıl unutulursa sana susuzluğum ve nasıl becerdiysem kahrolmayı, öyle unuturum. Ekmek gibi, nan gibi aklımdasın.